Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, yirmi beş Haziran'da yaşayacağımız yeni ay bakalım ikizler için hangi enerjiyle geliyor? Şimdi burada özellikle parayla olan ilişkini sorgulayacaksın İkizler Burcu. Yani ben neye değer veriyorum, ne için kazanıyorum, paramı nereye harcıyorum, kendim için değer verdiğim şeyler için bir harcama yapabiliyor muyum? Yoksa sadece gerekli olan şeylere mi harcama yapıyorum diye sorguladığın ve değer verdiğin şeyleri bir kez daha gözden geçirdiğin bir süreç olacak. Harcama alışkanlıkların değişebilir. Ruhunu besleyen şeylere daha fazla harcama yapmak isteyebilirsin. Hani almam gerekiyor, yapmam gerekiyor. Evet, ama bir taraftan da kalbinin, ruhunun aldığın zaman mutlu olacağı şeyler var. Birazcık bu yöne e, yönelmek isteyebilirsin bu süreç içerisinde. Jüpiter etkisiyle yeni kazanç fırsatları karşına çıkabilir. Bir iş teklifi olabilir, satış, proje, kazanç kapısı oluşabilir ve bu büyütücü bir doğayla, yeni bir başlangıçla e, bu fırsatların kalıcı olması için ama e, İkizler Burcu'nda şunu söylüyor. Evet, Jüpiter etkisiyle büyüyecek bu yeni iş fırsatı ama eğer ki ruhunu tatmin ediyorsa, yani karşına bir iş fırsatı çıktı. İkizler diyecek ki tamam, iyi kazancı da güzel ama bu iş benim ruhumu tatmin edecek mi? Ben her gün bu işi yaparken mutlu hissedecek miyim? Benim için kritik, önemli olan şey budur diyecek ve altını çizecek. Ve eğer bunu hissedersen, evet doğru kanaldayım dersen, finansal anlamda güzel, büyük, genişleyici bir yeni iş süreci senin için başlayabilir. Öz değerini fark edeceğin ve özellikle de hani ben ne için çalışıyorum? Kazanıyorum ama neyi? Neyi kazanıyorum? Yani zaman mı kazanıyorum? Kendime mi vakit ayırıyorum? Ben buna layık mıyım? Buna mı layığım? Gibi sorgulamalar içerisine girdiğim bir süreç yaşayabilirsin ve öz değerini, kendi öz değerini ortaya koymak isteyeceksin. O içsel ışığını göstermek isteyeceksin sevgili İkizler Burcu. Kendine verdiğin değer yükselecek. Belki etrafındaki insanlar hani e, ya kimse önemsemiyor, kimse yapmıyor dediğim bazı şeyler var. Hani senin çok değerli bu gördüğün ama etrafındaki kişilerin anlamadığı. Herkes her şeyden anlamak zorunda değil. Sence değerliyse eğer o yaptığın şey ya da inandığın şey, bunun yükselişe geçeceğini söylüyor. Neyi gerçekten değerli buluyorsun, ne senin için dış onaya bağlı. Bu ikisi arasındaki ayrımın e, çok net olacağını söylüyor. Çünkü seni mutlu edecek olan şey dış onaya bağlı olan şeyler değil bundan sonra e, sevgili ikizler. Sana göre gerçekten önemli ve değerli olanlar. Yani işte şunlar şunlar değerlidir ve yapılmalıdır e, ya da sahip olunmalıdır dış dünyanın kuralları.
E, bir de sana göre, bana göre de hiç öyle bir şeye sahip olunması gerekmiyor. Yani olmasa da olur dediğim bir şey belki bu. Niye onun peşinden koşacaksın? Gerçek olanın peşinden koşmak isteyecek e, sevgili ikizler. Sosyal çevre, arkadaşlıklar, dostluklar yine bu alanda çok hareketlenebilir. Gerçek ve kalıcı arkadaşlıkların e, peşinden gitmek isteyeceğin, kimlerle yürüdüğün, kimlerin hayatında kalmasını istediğin netleşebilir. Mars e, yine bu noktada etkili olacak. Aileyle ilgili konularda sana göre önemli olan şeylere ailenin de önem vermesini isteyeceğim bir zaman olacak. Hani ben bir şey anlatıyorum, dinleyin. Bana göre önemli bir şey var, onu lütfen hani kulak arkası etmeyin. Hani bu bence böyle ve beni dinlemenizi, anlamanızı istiyorum diyecek. İkizler burçları aileye karşı da biraz dik duruş sergileyecek e, görünüyorlar. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur sevgili ikizler. Eğer ki bireysel anlamda kendi doğum haritanızdan sorular sormak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.